Herkese merhaba, ben Zeynep. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok sıcak bir gün. Dolayısıyla boncuk boncuk terlerimi de görebilirsiniz diye düşünüyorum. Bugün sizlere çok güzel zeytinyağlı bamya tarifimi pişireceğim. Bu tarifin bir püf noktası var. Bunu da ablamdan öğrendim. Nar ekşili zeytinyağlı bamya. Hepiniz hazırsanız pişirmeye başlayalım. Tarifin malzemeleri şöyle: 300 gram bamyam var. Bamyaların ucunu koni şeklinde soyuyorum. Daha sonra bamyaları yıkıyorum. Bu önemli. Eğer öncesinde bamyayı yıkayıp sonra böyle koni şeklinde soyarsanız bamya sümüklenir. Şu sap kısmını alıyorum. Şu kısmı alıyorum. Aslında bamya tariflerinin bence en zor kısmı bu. Yoksa çok güzel, çok kolay pişen bir sebze. Bamyalarımı yıkayacağım. Bir küçük soğanım, iki diş sarımsağım, iki küçük domatesim var. Böyle yarım limonun suyu fazla gelebilir, yaz ayı olduğu için limonlar çok sulu. 1/4 limonun suyunu kullanacağım. Bir yemek kaşığı nar ekşisi kullanacağım. Zeytinyağı, şeker ve tuz. Şimdi ben bu bamyaları yıkayıp geliyorum. Bamyalar yıkandı. Tencereye zeytinyağını alıyorum. Böyle bir 3-4 yemek kaşığı kadar koydum. Yemek piştikten sonra üstüne de gezdireceğim. Şimdi soğanımı bamyayla hemen hemen aynı boyda olacak şekilde keseceğim. Bamyalar şöyle orta boy bamyalar. Dolayısıyla soğanımı da şerit şerit doğruyorum. Şöyle hafif bu soğanın izinden giderek kesiyorum. Ben genelde zeytinyağlılarda kullandığım sebzeyle aynı boyda kesiyorum soğanlarımı. Daha çok hoşuma gidiyor ama küçücük de yapabilirsiniz tabii. Ocağın altını açıyorum. Orta yüksek ateşe açtım. Soğanı içine alıyorum. Kavurma işlemi yapmıyorum. Zeytinyağlıda ben soğanı kavurmuyorum. Hep çiğden pişiriyorum. Şimdi sarımsağı da soyacağım. Sarımsağı da diş diş atacağım. Şöyle bir 2 dakika bu hafif ısıyı alsın. Üzerine bamyayı koyacağım. O arada domateslerimi soyacağım ama domatesleri soymak için buraya böyle artı atıp sıcak su dolu bir tencerede 2 dakika bekleteceğim. Böylelikle çok kolay soyulacak. Hemen geliyorum. Mutfak gerçekten çok sıcak. Biliyorum evleriniz de böyle. Aslında ben böyle sıcak yaz günlerinde çok az pişirme gerektiren yemekleri tercih ediyorum. Sadece ızgara et yanına böyle salata falan tercih ediyorum ama <laughs> sizin için bugün ocak başında pişiriyorum bamyayı. Domatesleri şimdi sıcak suya atacağım. Onlar birazcık sıcak suda bekleyecek.
Ve kabukları daha kolayca soyulacak. Soğan da hafif renk verdi. Ocağın altını orta ateşe getirdim. Üstüne bamyayı koydum. Yarım limonu sıkıyorum ama hepsini kullanmayacağım. Domatesler suda hemen yumuşadı. Kabuğu çok daha kolay soyuluyor. Kaynar suda 2 dakika bekletmek yeterli oluyor. Domateslerim soyuldu. Bunları şimdi böyle büyük parçalar halinde doğrayıp bamyanın üstüne koyacağım. Domatesler içeriye girdi. Şimdi bu yarım limonun yarısının suyunu koydum. Bir yemek kaşığı nar ekşisi koydum. 3 kesme şekerim var. Her 100 gram için böyle bir kesme şeker gibi düşündüm. Ve burada da bir çay kaşığı tuzum var. Onu da ekledim. Şimdi kapağını kapattım. Belki biraz su ihtiyacı olabilir yemeğin ama şöyle bir 20 dakika sonra falan bakacağım. Çünkü bamyayı böyle suya boğmak istemiyorum. Sebzeler pişerken de suyunu bırakacaklar. Onu 20 dakika sonra hep beraber bakıp görürüz. Bunu şimdi orta ateşte ocakta bırakıyorum. 40 dakika içinde de zaten yemeğim pişmiş olacak. Zeytinyağlı bamya 35 dakika kadar pişti. Hiç susuz pişti, olmuş. Ama ben şöyle yarım çay bardağı kadar su ekledim. Karıştırıyorum. Bamyalara zarar vermek istemiyorum. Çünkü böyle hemen dağılmaya müsait bir sebze. Normalde bu durumdayken kapağını kapatın, tenceresinde soğusun, ılınsın. Ondan sonra servis tabağına alın. Ama ben çekim için şimdi bunu servis tabağıma alacağım. Üzerine de zeytinyağı gezdireceğim. En son olarak üzerine yine biraz sızma zeytinyağı gezdiriyorum. Zeytinyağlı bamya hazır. Afiyet bal şeker olsun.